Tun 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 sahur.
Şu anda gece saat üç ve ben Serhi ile tüm bu İtalyan hayvan Lego setlerini satın aldık.
Bu kim? İş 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 Sahur. Ayrıca bu benim en sevdiğim brain rot.
Ta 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 sahur. Oho. Çocuklar tıpkı bir çaydanlık gibi ıslık çalıyor. Çünkü o bir çaydanlık.
T T T Sahur. En sıra dışı brain rot.
Ding dong sahur. Wow. Arkadaşlar sanırım o hırlıyor. Bu çok korkunç.
üç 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 Sahur. Sahur tencerede.
Ve ayrıca en korkutucu ve en ürkütücü olanı. En mistik Lego seti. Tang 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 sahur.
Şimdi açacağımız.
Tung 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 sahur. Tung tung sahur.
Dinleyin beyler. Bu seti açmak için Tung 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 Sahur adlı kullanıcıya on bin beğeni vermemiz gerekiyor.
Ve bu yüzden videonun altına inin ve kraliyet beğenilerinizi bırakın. Ama şimdilik Seroga ile Job Sahur'dan Lego setini açacağız.
Lego Seti Job Sahur.
İçinde ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Haydi kutuyu açalım.
Wow! Burada çok havalı eşyalar var.
Haydi açalım ve ilkini çıkaralım. Ee, ne kadar harika bir maket bak. Ve görünüşe göre burası ofisimiz.
Job Sahur ofisi. Ve çok ayrıntılı bir şekilde tamamlandı. Onu rafımıza koyalım diyorum. Ve şimdi bu Lego setinde başka neler var bir bakalım. Çocuklar, bana öyle geliyor ki bu Job Sahur'dan bir öğle yemeği kutusu.
Çocuklar, burada çok fazla çeşit yemek var. Hadi çabuk şu lunchbox'ı açalım. Hadi. Çocuklar bakın. Burası jöle şeklinde hot dog var. Ve çok sayıda küçük hamburger. Ve hatta pizza dilimleri. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Tamam, bir dilim pizza alalım. Bu hiç yenilebilir değil arkadaşlar. Kağıt gibi bir tat. Bu lunchbox'ı erteleyelim. Lego setinin içinde başka neler var bir bakalım. Hadi. Bakın. Burada benim en sevdiğim oyuncak yazan bir tüp var. Ama bakın çocuklar. Bu gerçek bir göz gibi görünüyor. Çok korkunç. Tamam Ira, hadi bu kavanozu bir an önce açalım.
Ne kadar korkunç.
Peki hadi. Ne kadar iğrenç birisi. Ama çocuklar, sanırım bu gerçek bir göz değil. Bu sadece bir stres atma oyuncağı. Job Sahur'un cool oyuncağı.
Arkadaşlar, yorumlara en sevdiğiniz oyuncağın ne olduğunu yazın.
Tamam, hadi bu Lego setinde başka neler olduğuna bakalım.
Oho. Sergey, burada ne yazıyor bir bak. Yeni bir işim var ve yardımınıza ihtiyacım var. Ama bu ne iş?
Harika İra, sanırım anladım. Buna bak. Bu gerçek bir operasyon masası oyunudur. Bu organları çok dikkatli bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Haydi deneyelim.
Haydi Serega.
Maşaları alıyoruz ve dikkatlice tutuyoruz. İşte bu. Evet, onlardan birini almayı başardım. Tamam, bir daha deneyeceğim. Hadi.
Arkadaşlar çok dikkatsizdim ve bu yüzden elektrik çarptı.
Ben de seni seviyorum Seroga. Cerrah olmamalısın.
Tamam, bu oyunu kaldıralım ve bu Lego setinde başka ne var görelim.
Evet. Sergey, bir çöp buldum. Hadi bakalım bu ne kağıtmış.
Tamam, hadi aç.
Peki bekle. Dikkatli ol, başka bir yere yırtma. Oh, Süper Sergey, çöp çıkmadı. Bu Job Sahur'dan bir özettir. Ve o tetikçi olarak işe girmek istiyor gibi görünüyor. Hayır hayır. Bak, burada seni öldüreceğim yazıyor. Ve bu biziz. Bak, umarım bu işi almadı.
Dinle, bu gerçekten ürkütücü. Tamam, hadi bir de Lego setinde neler olduğuna bakalım.
Evet.
Hadi, harika İra, bunun nasıl oynandığını biliyorum. Sadece karnına basmak yeterli. Hadi. Ama dinle, İra burada neden hep kağıt gösteriliyor anlamıyorum.
Bu mantıklı çünkü Job Sahur zaten kağıt demek.
Tamam, hadi bakalım burada başka neler varmış.
Lezzetli bir şey arkadaşlar, bakın. Bunlar Job Sahur'dan gerçek cipsler. Şimdi onları deneyeceğim.
Hadi.
Onlar çok havalı görünüyor. Hadi.
Onlar çok beyaz.
Tadı acı kağıt gibi.
Demek ki bunu kesinlikle yemeyeceğiz. Bence Lego setinde başka ne var bir bakalım. Evet. Şuna bak. Bu gerçek bir Lego talimatına benziyor. Bak, gerçek bir Job Sahur toplayabiliriz. Peki Lego nerede?
Ve işte Lego'nun kendisi. Hadi onu daha hızlı açalım ve talimatlara göre birleştirelim. İşte böyle. Bunu şimdi çok hızlı bir şekilde yapacağız. Wow. Arkadaşlar bakın Job Sahur nasıl havalı oldu. Ve bence onun ofisinde olması ona uygun olur. Bırak sandalyede otursun ve çalışsın.
Çocuklar, sanırım bu Lego seti tamamen boş. Bu nedenle bir sonraki konuya geçiyoruz.
Lego set. Tatata Sahur.
Tatata sahur zamanı geldi. Haydi onun Lego setini açalım. Ee, ne olmuş? Ne kadar havalı. Bu kadar harika ve ilginç olan şeylere bak. Tamam, ilk öğeyi çıkaralım. Bu nedir? Buldum. Süper bak. Sanırım bu Tatata Sahur'dan gizli bir çay.
Bu gizli çayın anlamı ne acaba?
Onu denemek için sabırsızlanıyorum. İra, bak burada gerçekten bir çay poşeti var. Üzerinde Secret Tea yazıyor.
Ancak görünürde alışılmadık bir şey yok.
Onu demlemek için en iyi zaman. Tamam, poşeti buraya koyuyoruz. Ve bak hemen rengini değiştirdi. Kahverengi oldu. Denesene bak İra.
Hmm. Hmm. Bu arada olağanüstü bir şey yok. Cola gibi tatlı. Bir de sümük yemeyi çok seviyorum.
Ne? Çocuklar, galiba bu çayı içen herkes sırlarını anlatmaya başlıyor. Bu yüzden bunu içmeyeceğim.
Sergey, şaka yaptım.
Peki, bu Lego setinde başka neler var bir bakalım. Arkadaşlar burada başka neye bakabileceğimize bir göz atalım. Şuna bak İra. Bu havalı bir mutfak taslağı.
Çok havalı görünüyor.
Ve burada her şey çok büyük ve kocaman. Hadi onu bizim rafa koyalım.
O zaman ben biraz daha ileri gideceğim. Harika çocuklar bakın. Bu bir tür küçük paket.
Bu sanırım patlamış mısır.
Ama onu nerede yapacağız?
Doğru. Mutfağın bir taslağı var. Hadi ona gidelim.
Hadi gidelim. Mini mutfağımızda mikrodalga fırın var. Ve şimdi bu tencerede bu patlamış mısırı hazırlayacağız. Hadi. İki saniye bekliyoruz. Her şey hazır. Çok hızlı. Açıyoruz. Ne? Burada gerçekten patlamış mısır var çocuklar.
Ama çok az. Hadi deneyelim. Her şeye rağmen çok lezzetli.
Tamam, hadi incelemeye devam edelim.
Tamam, bakalım burada başka ne var? Bakın işte ballerina cappuccina bebek. Ve kafasında bir şey var gibi görünüyor. İçini açıp bakmak şart.
Hadi açalım.
Masaya koyun. Öyle. Oldu bak. Bakın burada gerçek bir balerin cappuccino'nun telefonu varmış gibi görünüyor. Ve ona ta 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 sahur yazdım. O seni seviyorum diye yazıyor. İra, bu olamaz. Hadi bakalım ne var burada? Onların ortak fotoğrafı. Bak burada yürüyorlar. Ve sonra bir bankta oturup dondurma yiyorlar.
E hadi devam et. Harika eğleniyorlar. Sergey, onlar gerçekten çıkıyor gibi görünüyor. Acaba bu Lego seti bize başka hangi sırları verecek?
Hadi bakalım. Evet.
Wow. Sergey, bir şey buldum. Büyük bir şey.
Hadi hadi.
Wow. Sergey, buna bak. Bütün Sahur ailesinin olduğu dönme dolap.
Hepsi Lego setlerimizde mevcut. Hadi bu dönme dolabı daha hızlı çalıştıralım.
Şu düğmeye basıyoruz.
Hadi. Galiba yüzümüze bundan kustular.
Bu tam bir iğrençlik.
Dinle, gel şu döner dolabı uzaklaştıralım. Lego'nun içinde ne olduğuna bakalım.
Hadi. Hayır hayır Seryoga, bu bir bıçak mı?
Ta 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 sahur gerçekten birini bıçakladı mı?
Hayır hayır, o çok tatlı.
Bak İra, bu kan çok garip görünüyor. Hadi deneyelim. Hayır, sanırım bu sadece ekmeğe sürdüğü vişne reçeli.
Bu sadece bir şakaydı.
Başka neler var bir bakalım. Bak bu bir çeşit fan. Çok ilginç. Ve üzerinde bizim ta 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 sahur. Ama nasıl çalışıyor?
Bu fan çayın soğuması için mi gerekli?
Bilmiyorum. Haydi açalım. Evet.
Hayır. Sergey, kapat şunu.
O çok güçlü çocuklar. Onunla bir odayı çayla soğutabilirsiniz.
Ve hatta çay denizi bile.
Lego'da başka ne var bakalım? Evet.
Evet. Wow. Sergey, burada sadece Lego seti kaldı. Sonunda ona ulaştık.
Bekle, sanırım başka bir şey görüyorum. Hadi. Bak, bu Lego setine ait kendi talimatlarıdır.
Hadi onu çabucak toplayalım.
Sergey ile bu eğlenceli Tatata Sahur'u topladık. Ve bence onun yeri mutfağımızda olacak.
Hira, bak sanırım bu Lego seti tamamen boş.
Ve bu bir sonraki Lego setlerini açabileceğimiz anlamına geliyor.
T T T Sahur'a geçelim.
Ya da Tung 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 Sahur'u açalım mı? Çünkü yeterince beğeni topladık.
Tung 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 sahur.
Anladık anladık. Arkadaşlar beğeni bırakmayı unutmayın.
Ve biz şimdilik T T T Sahur'dan başvuru alacağız.
Lego seti. T T T Sahur.
T T T Sahur, bunu açmak için sabırsızlanıyorum. Peki burada ne var?
Burada çok fazla eşya var.
İlk harika nesneyi zaten görüyorum. Hadi bakalım. Bakın bu tam olarak T T T Sahur. Ve içinde bir şey var gibi görünüyor. Kanalımıza abone ol eğer açmamızı istiyorsan.
Ama şimdilik orada başka ne var bir bakalım. Sergi orada çok ama çok büyük bir şey var. Serega, çocuklar bunu siz de görüyor musunuz? Bu gerçekten havalı bir inşaat.
Bak burada Tung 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 Sahur başrolde. Ve her yerde T T T Sahur'dan küçük tuğlalar dağılmış.
Burada bir vinç var ve bu adam biraz kesilmiş gibi görünüyor. Ve burada harika tuğlalar var. Burada hatta bir kasa bile var. Ve açmak zorundayız ama henüz nasıl olduğunu anlamıyoruz.
Ve bir de buraya bak. Burada ölü Lego adamları yatıyor. Tamam, bu korkunç bir tablo. Ama hadi bu inşaatı rafa koyalım.
Hadi, evet.
Evet. Bu Lego setinde başka neler olduğunu görmek için zaman geldi. Hadi.
Serega bu ne?
Bu çeşitli işlevleri olan havalı bir uzaylı patlayıcı. Üzerinde birçok işlev var ve T T T Sahur kendisi çizilmiş olarak görünüyor.
Serega bu blaster çok tehlikeli olabilir.
İlginç ama nasıl çalışıyor? Denerim. Hayır hayır. Ne yaptım ben?
Sergey sanırım iriri sahur oldum.
Hayır Ira. Lütfen beni affet. Bu blasterla ateş etmek istemedim.
Sergey her şey sonra. Beni serbest bırak. Bu tuğla olmak istemiyorum.
Ira ama nasıl? Dinle. Tabii ki denerim. Hadi.
Daha hızlı.
Hadi bir dönelim. İşte böyle. Hadi.
Ne kadar korkunç Seryoga. Bu çok korkunçtu. Genel olarak bu blasterle oynamaya değmez.
Peki başka nelerimiz var? Hadi. Bu büyük bir inşaat işçisi kaskı. Ve içeride çok çok fazla göz var.
Ama ya bunlar o inşaat işçilerinin gözleri mi?
Kokusu gerçekten güzel. Hadi bu gözleri deneyelim.
Bunlar jöle gözler. Ve çok lezzetli.
Sergey bak. Ama bu göz diğer tüm gözlere benzemiyor. Bu ne anlama geliyor?
Bence bu gerçek T T T Sahur'un gözü.
Benim bir fikrim var. Hadi. İşte bak bu göz tarayıcısı ve bu kendi gözü.
Taramak lazım. Hadi. Evet, başarılı oldu. Ama bu kasanın şifresini de bulmamız lazım.
Hadi kodu bulalım.
Hadi gidelim. Tamam, başka bir şey bulmamız gerek. Bak burada kırmızı bir düğme var. Üzerinde basılmamalı yazıyor.
Hadi buna tıklayalım. Ne?
Bu neydi? İra bak, bu gerçek bir tuğla. Ve üzerinde yazı var. Beni kır.
Tam da elimde çekiç var. Her zaman yanımda taşıyorum. Ne olur ne olmaz. Hadi parçalayalım.
Haydi.
Masaya koy. Bir, iki, üç. Hadi. Başardık.
İra bak. İçinde küçük bir not vardı. Göreceğiz. Bekle. Burada ne yazdığını anlamıyorum.
Bu kasanın kodu Seryoga.
Hadi gidelim. Parol giriyoruz. Hadi ne oldu? İra orada ne var? Hadi.
Bu bir kaka mı? Bir de kötü kokuyor.
Ama içinde bir şey var. Tamam. Bak bir şey buldum. Burada bir paket var. Ve içeride gerçek mücevherler var.
Bu harika bokta mücevherler. Hadi onları alalım ve Lego setini açmaya devam edelim.
Tamam hadi bakalım orada başka ne var? Bu T T T Sahur yüzü olan bir beton mikseri.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Tamam. O ne kadar havalı. Ve arkasında böyle döndürülebilen bir santrifüj var. Çocuklar, bu beton mikserinin içinde gerçek Lego olduğu anlaşılıyor. T T T Sahur'u bir araya getirebileceğiniz.
Ama Seroga onu nasıl toplayacağız? Çünkü bizim talimatnamemiz yok.
İra, o sadece bir tuğla. Burada zor bir şey yok. Her şeyi topladım ve bak ne kadar harika oldu.
Sergey sen gerçekten harikasın. Hadi onu inşaatımıza koyalım. Tuğla için şantiyede olmak iyi olacak. Görünüşe göre T T T sahurumuz boş.
Yani Ding Dong Sahur'a geçebiliriz.
Lego Seti Ding Dong Sahur.
Ding Dong Sahur çok korkutucu. Hadi daha hızlı açalım. Yani...
Burada birçok harika eşya var.
İra, bu kutunun üzerindeki yazıya bak. Burada eğer bu kutuyu bulduysan lütfen beni ara yazıyor. Çocuklar, bu numarayı aramamızı istiyorsanız beğeni bırakın.
Tamam hadi şimdilik Lego setine bir bakalım. Wow. Serega. Ve ilk göze çarpan şey bu korkunç Ding Dong Sahur. Böyle herkesi yiyebilen biri.
İra, hadi ondan kurtulalım. Harika İra. Burada Ding Dong Sahur'dan havalı bir yemek kutusu görüyorum.
Lezzetli mi değil mi bilmiyorum. Bu otobüsün lunchbox'ı.
Peki. Ve içeride bizi böyle iştah açıcı bir burger bekliyor. Arkadaşlar buna bakın. O çok güzel kokuyor. Onu denemek için sabırsızlanıyorum.
Sergey, dişini mi kırdın?
Hayır Ira, bu benim dişim değil. Çok garip. Bakarız. Bu Ding Dung Sahur çok fazla dişe sahip. Bu berbat bir burger. Onu yemeyeceğiz. Tamam, hadi bu Lego setinde başka ne var bakalım.
Sergey, orada yine çok büyük bir şey var. Serega, bu bir otobüs durağına benziyor. Ama çocuklar bakın, burada kan var. Burada korkunç bir şey olmuş gibi görünüyor. Tamam.
Hadi bunu kaldıralım. Ve burada başka ne var bakalım.
Wow!
Hira, buna bak. Bunlar tüm Brain Rot'la gerçekten havalı bir çıkartma seti. Arkadaşlar, yorumlarda en sevdiğiniz karakteri yazın.
En sevdiğim karakter Çimpanzini Bananini.
Öyleyse onu kasketine al.
Harika.
Hira, bak buna. Burada bir talimatımız var.
Ve hatta Lego seti. Nihayet ona ulaştık. Hadi daha hızlı toplayalım. Bakın ne kadar korkutucu bir Ding Dung Sahur yaptık. Hadi onu bir yere koyalım. Korkunç Ding Dung'a korkutucu bir durakta yer uygun olabilir.
Peki, Hira, sanırım bu Lego seti tamamen boş. Ve bu sadece iki Lego setinin kaldığı anlamına geliyor.
Arkadaşlar beğenilerinizi bırakın. Ardından Tung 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 Sahur'u açalım.
Ama şimdilik Tri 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 Sahur'u açalım.
Lego set Try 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 Sahur.
Tri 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 Sahur. Onu daha hızlı açalım.
Bu Tri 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 Sahur tencere. Hadi açalım.
Burada karker kar kurkur çorbası var. Bakalım. Arkadaşlar bakın, bu çok korkunç görünüyor. Böyle bir şeyi kesinlikle yemeyeceğiz. Ve hadi bakalım burada başka neler var? Evet.
Bu Tri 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 Sahur buzdolabı mı? Hadi daha hızlı bakalım içinde ne var.
Bu ne kadar harika. Peki bunlarla ne yapmalıyız?
Sergey, her şey basit çünkü burada bir tarif var. Ve burada her şeyin karıştırılması gerektiği söyleniyor.
Harika, çünkü benim de tam olarak bir kazanım var. İşte bu kadar. Haydi ilk malzemeyi ekleyelim. Şu sıvı. Tamam, hadi açalım. Ve ekliyoruz. Sonra ne var? Tamam, işte bu çanta. Peki onun içinde ne var?
Wow!
Sadece labubu kaldı. Hadi bunu hızlıca yapalım.
Acaba bu işten ne çıkacak?
Kazanın içine atıyoruz.
Anlaşılmayan bir reaksiyon oluyor. Sergey, galiba bir pasta yaptık. Ve çok lezzetli görünüyor.
Onu denemek için sabırsızlanıyorum. Hadi.
Evet. Bu ne kadar lezzetli.
Biz seninle gerçek aşçılarız.
Bu inanılmaz lezzetli çocuklar. Hadi Lego setinde başka neler var öğrenelim.
Sergey, sonunda o Lego setine ulaştık.
Ama talimat nerede? İşte burada. Bak ne kadar güzel ve havalı. Hadi onu daha hızlı toplayalım. Ne kadar detaylı bir figürümüz oldu. Ona Tatata Sahur yanında bir yer ayıralım. Tamam. Hira, sanırım bu Lego seti tamamen boş.
Bu nihayet Tung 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 Sahur Lego setimizi açabileceğimiz anlamına geliyor. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Lego set, Tung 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 Sahur.
Efsanevi Tung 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 Sahur vakti geldi.
Sonunda.
Burada çok şey var. Bak, yoyoyu bile görüyorum. Bu benim çocukluğumdan kalan harika bir oyuncak.
Onu çalabiliyor musun?
Bak ne kadar harika. Ama nedense ben yapamıyorum. Ama o gerçekten çok havalı görünüyor. Eğer numaralar yapabilseydim kesinlikle böyle bir şey yapardım.
Sırc.
Kırdım. Tamam tamam. Diğer nesneler zarar görmedi.
Daha ilerisine bakalım. Evet, Süper Seroga. Bak galiba Tung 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 Sahur günlüğünü buldum. Başkalarının günlüklerini okumayı çok seviyorum. Hadi onu daha hızlı açalım.
Ve burada ne yazıyor? Ton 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 ton.
Garip ki başka bir şey söyleyemiyor mu? İnanılmaz. Burada Sergey'i öldür yazıyor. Hayır hayır, hadi bunu atalım.
Hira, umarım onu görmeyiz. Yoksa beni öldürebilir. Tamam, hadi onun Lego setinde başka neler olduğuna bakalım. İşte böyle.
Sergey, bu tuvalet kağıdından yapılmış bir blaster mı? Böyle bir şey hiç görmedim. Ve burada Tung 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 Sahur çıplak poposuyla çizilmiş.
Hadi onu daha hızlı açalım.
Hadi başlatıyorum. Sergey, artık mumya olacaksın.
Hayır hayır. Yeter artık Hira. Onu kapattığın için ne kadar iyi. Ben bu şakayı hiç beğenmedim.
Ama ben çok beğendim. Arkadaşlar, eğer siz de beğendiyseniz like atın.
Lego setinin içinde başka neler olduğuna bakma zamanı geldi.
Sonunda Lego seti.
Al ve talimatı görüyorum. Hadi. Baksana ne kadar harika ve gerçekçi bir Tung Tung Sahur bizde olabilir. Hadi onu alalım. Bakın elimizde ne harika bir Lego figürü Tung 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 Sahur var. Burada gerçek bir beyzbol sopası bile var. Ve o çok kızgın.
Bu henüz her şey değil Seroga. Orada çok büyük bir şey var. Bu inanılmaz Seryoga. Bu seninle birlikte stüdyomuzun maketi. Burada hatta sen ve ben de varız.
Çok havalı. Tung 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 Sahur olanımızı yanımıza koymayı teklif ediyorum.
Harika bir fikir.
İşte bu. Onu buraya koyalım. Çok iyi olmuş.
Sergey'i öldür.
Tung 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 sahur tamamen delirmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Şu şeye basın. Kanalımıza abone olun ve beğenilerinizi bırakın.